Çok değerli hemşerilerim, bugün altı Şubat. Milletçe canımızın çok yandığı büyük bir felaketin birinci yıl dönümü. on bir şehrimizde yaşanan deprem nedeniyle bir yıl önce karanlık bir güne uyandık. Çünkü önceki depremlerden ders çıkarmamıştık. Bundan sonra aynı acıları yaşamamak için hepimiz el ele vermeliyiz. Hazırlıklı olursak daha az üzülürüz, daha az canımız yanar. Birlikte yapacağımız önemli işler var. Deprem dirençli kent için birlikte çalışacağız. Kentsel dönüşümü yalnızca afete hazırlık olarak görmüyoruz. Sosyal donatılarıyla, yeşil alanlarıyla güzel yaşanabilir bir kenti birlikte kuracağız. Çanakkale Planlama Ajansı'nı hayata geçireceğiz. Çanakkale Planlama Ajansı'nda uzman kadrolarla şehrin geleceğini birlikte planlayacağız. Gerekirse kooperatif modeliyle belediye garantörlüğünde yaşanabilir kentsel dönüşümü de gerçekleştirebiliriz. Ama hep birlikte el ele vererek çok çalışacağız. Deprem dirençli kent için birlikte çalışmaya da ben hazırım.